Kaynaklı işte borular patlıyordu.
Bakın arkadaşlar.
Elektrikler çarpıyordu. Asansör zaten bozuktu.
Bu arkadaş orada çalışıyormuş.
O kadar çok şey var ki. Yani Allah'a emanet devam ediyordu.
Ve otel müdürü aynen şunu söylemiş.
78 kişinin ölümüne neden olan faciaya ilişkin soruşturma sürüyor.
Personel harici hiç kimseyi uyandırmıyorsunuz demiş.
Skandal itiraflar, korkunç iddialar bir bir ortaya dökülüyor.
Kimseye haber vermiyorsunuz.
Personel kendi arasında söndürmeye çalışıyor.
Gelip orada tatil yapan, para veren, onların parasıyla evine ekmek götüren bir
O korkunç geceden sağ kurtulan otel çalışanı Semih Burhan CNN Türk'e konuştu. Kan donduran bir iddiayı dile getirdi.
Otel müdürüne talimat geliyor.
otel müdürünü düşünün.
Personeli uyandırmıyorsun, kimseyi uyandırmayın.
Yani tatilciler gelmezse belki de aç kalacak.
Bizim kendi içimizde hallederiz.
Ama umursamıyor.
Kimsenin haberi olmasın diye bir talimat geliyor.
Ne diyor?
İşte o müdür şirket sahibi Halit Ergül'ün damadı Emirhan Ars'tı.
Kimseyi uyandırma. Sadece personeller uyansın. Şimdi bu adam var ya, bu adam.
Aras'ın savcılık ifadesi de ortaya çıktı. Otelin 7. katında bulunduğu sırada kat sorumlusunun kendisini arayıp yangını haber verdiğini söyledi.
Bu adama müebbet değil 100 milyon kere 200 milyon kere müebbet verilmesi lazım ya.
Zaten otelde işler o şekilde yürüyordu.
Bu adamı bir de yaksınlar.
Yani dolu ortada olmasa da herhangi bir problem olduğunda bizim kendi içimizde hallederiz.
Bir de bu adam yansın. Şöyle çakmakla, kibritle şöyle bir yakın da canı yanıyor mu?
Ama kendi hayatını kurtarmak dışında hiçbir şey yapmamıştı.
O zaman anlasın.
Merdivenlerden indim, dışarı çıktım.
Canı yananları.
İlk